Hardware Plus'tan hepinize merhaba. Ben Mustafa Orhun Çetin ve yine bir kamera testiyle daha karşınızdayım. Daha önce yüksek seviye telefonlarla yapmış olduğumuz bu testi bu sefer orta seviye diyebileceğimiz iki telefonla yaptık ve yanlarına da geçen senenin iki amiral gemisini koyduk. Kullandığımız telefonlara gelirsek bunlardan bir tanesi Casper Via F bir, diğeri Asus ZenFone Zoom S, amiral gemilerinden ilki Galaxy S yedi Edge ve Sony'nin Xperia X Z'si. Daha önceki videolarda da hangisinin özelliğini anlatıyorsam onun sesini verdiğimi sizlere birer ikonla göstermiştim. Bu videomuzda da aynı. Hangisinin özelliğinden bahsediyorsam onda ses açık ikonunu, diğerlerinde ise ses kapalı ikonunu görüp hangisinden sesin geldiğini anlayabilir ve görüntüyü nasıl kaydettiklerinin dışında sesi de nasıl aldıklarını görmüş olursunuz. İyi seyirler dilerim.
Merhaba arkadaşlar. Hardware Plus'tan yeniden merhaba. Bu sefer yüksek seviye telefonlarla değil, onlara göre daha düşük seviye kalan ve geçen senenin iki amiral gemisi telefonuyla beraberiz. Sol üst taraftaki telefonumuz bu defa Casper Via F bir, çift kameralı bir telefon Casper'ın çıkarttığı. Fiyat olarak ele aldığımızda söylediğim iki amiral gemisine yakın bir fiyata sahip olduğu için o iki amiral gemisini de buraya ekledim. Böylelikle video farklarını da görün diye. Casper Via F birin kamera çözünürlüğü on üç megapiksel. Ana kamerası, yani iki kameradan ana kamerası çözünürlüğü on üç megapiksel. İkinci kamerası ise size alan derinliği çalışması yapıyor. Yani çekmiş olduğunuz bir fotoğrafı arka planını özellikle o noktayı seçerek flulaştırmanızı sağlıyor, oradaki alan derinliğini ölçerek. Full H D çekim yapıyor. dört K çekim yapmıyor. Yani ben bulamadım. Yapıyorsa da, kapalıysa da bilmiyorum şu anda. Şöyle güneşe doğru bir kaldıralım. Şöyle, şöyle görüntü görün. Yine Beykoz Tema Parkı'ndayız. Böyle deniz tarafı, şöyle ters benim gölgem. Sağ üst taraftaki telefon da gene iki kameralı bir telefon. Asus Zoom S. İki kamerası da on iki megapiksellik bir çözünürlüğe sahip ve yirmi beş milimetrelik bir odak uzaklığına sahip ana kamerası bu iki kameradan. Ötekinin ise elli dokuz milimetrelik bir odak uzaklığı var. Ee, ana kamerası f bölü bir nokta yedi diyaframa sahip. İkinci kamera ise işlev olarak aslında size zoom özelliği sağlıyor. Bunun da elli dokuz milimetrelik bir odak uzaklığı var ve f bölü iki nokta sekiz diyaframa sahip. Şöyle şu an ışığın azaldığı, gölgeye girdiği bir noktadayım. Siz de zaten kameralardan görüyor olacak, görüyorsunuzdur. Sol alt tarafta Samsung S yedi Edge var. Ve, e, aslında kamera olarak şu an yeni çıkan telefonlara eşdeğer bir kameraya sahip aslında. Samsung Galaxy S sekizin de Neredeyse yakın özellikler sunuyor şu anda hala kamerası S yedi Edge'in. on iki megapiksellik bir çözünürlüğü var ve f bölü bir nokta yedi diyaframa sahip. yirmi altı milimetrelik bir odak açıklığı var. Odak uzun, odak uzaklığı. dört K çekim yapıyorum şu anda onunla da. Sağ alt tarafta ise Sony Xperia X Z var. Bu da geçen senenin amiral gemilerinden bir tanesi. Şu an güneşli ve sıcak bir ortamda olmama rağmen herhangi bir ısınma uyarısı vermediği için çekmeye de devam edebiliyorum. Yürüyerek sizlere de şu an merdivenlerden ineceğim. Bakalım görüntü sabitleyicileri nasıl çalışıyor görün istiyorum. X Z'nin de sahip olduğu kamera yirmi üç megapiksellik bir değeri var ve f bölü iki nokta sıfır diyaframı var. yirmi dört milimetrelik bir odak açıklığı var. Hmm. Şu an sağ taraftaki görüntü gitti. Çünkü ısındığı için kapandı. Soldakilerle de videomu tamamlamaya çalışıyorum. Şöyle X Z'yi yeniden açıyorum. Bu noktadan devam etsin diye. O i'sini ve E'si göstermek için merdivenlerden inmeye devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi Beykoz Tema Parkı sessiz sakin şu anda. Tabii arkaya döndüğüm zaman şu an bayağı bir insan var. Onları da göreceksiniz zaten dönerken. Şöyle ışığı, ışığın vurduğu bir tabelayı ne kadar gösterdiklerini de göstermiş oldum. Hızlıca çıkalım merdivenleri. O da size daha çok bilgi verecektir. Evet, şimdi sizleri görüntülerle baş başa bırakayım. Sesimi de alıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Sağ tarafta X Z yeniden bir sıcaklık uyarısı verdi. Birazdan gene kapanacak büyük ihtimalle. Evet. Sizleri bu görüntülerle baş başa bıraktık. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir kamera incelemesinde görüşmek dileğiyle.